Merhabalar, ben ABKTeknik'ten uygulama mühendisi Batuhan Bulut. Eğitim serimizin son videosunda sıkça yaşanan sorunlara değineceğiz. Öncelikle ilk yapılan hatalardan birisi büyük bir montajı bir anda analiz etmeye çalışmak. Kritik alanlarda ve bölgesel alt montajlarda çalışmak sağlıklı olacaktır. Simülasyon alanında yeni başlıyorsanız büyük analizlerle çalışmak sizlere sorunlar oluşturacaktır. Markaların büyük simülasyon görselleri pazarlama amaçlı olduğu için veya markanın farklı programlarında yapıldığı için kafa karışıklığı oluşturabilir. Bu tarz analizler için büyük ekipler farklı programlar kullanılmakta ve oldukça zaman ve tecrübe harcanmakta. İlk başta bu tarz analizleri referans almak doğru olmayacaktır. Analiz yürütmek ya da mesh oluşturmak bazen uzun zaman alabilir. Bu genellikle analizin basitleştirilmemesinden ve doğru elemanın kullanılmamasından kaynaklanır. Büyük bir montajda analiz yapıyorsanız bilgisayar özelliklerinin yeterli olduğuna emin olmak gerekir. Bir diğer sorun ise modelin doğru şekilde sınırlandırılmaması olabilir. Eksik sınırlandırılmış gövdeler komutuyla bunu kontrol etmek gerekir. Mesh hatalarının alınma sebepleri de genelde CAD geometrisi üzerindeki kısa kenarlar olabilir ve bu bölgelere mesh ağı örülemez. Doğru mesh elemanı ve düzgün bir geometri ile analiz yapılması gerekir. Diğer bir durum ise üretim modeli üzerinde analiz yapılması. Üretim modeli üzerinde firma logosu ve kaynak boşlukları olabilir. Bunların basitleştirilmesi ve kaynak boşluklarının doldurulması işlemleri kolaylaştıracaktır. Sonuçlarınız gerçeklikten uzak geliyorsa sınır koşullarını kontrol etmek gerekir. Fiksürler, yüklemeler ve etkileşimler hatalı ise sonuçlar yanlış gelebilir. Sonuçlarımız mesh'e bağlı durumda olabilir. Bu durumda mesh ağı daha detaylandırılmalı ve mesh'ten bağımsızlık çalışması yapılmalı. Son olarak da yapmak istediğiniz analiz statik analiz olmayabilir. Doğru analiz tipinde olup olmadığınızı araştırmalısınız. Komutu nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız bizim de kullandığımız bazı detaylar var. Küçük deneme parçaları üzerinde hızlıca komutların denemesini yapabilirsiniz. Bir diğer kaynak ise SOLIDWORKS Help sayfasını kullanmak olacaktır. SolidWorks'un en büyük avantajlarından birisi internet üzerinde bolca kaynak olması. Buradan birçok örnek bulabilirsiniz. Ayrıca teknik destek tarafında ABKTeknik iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz. Analizde gerçekçi olmayan davranışlar varsa bir önceki bölümlerde olduğu gibi sınır koşullarını kontrol edebilirsiniz. Diğer bir hata ise birimlerin yanlış hesaplanması olabilir. Bunları kontrol etmek gerekir. Çözüm yaparken yetersiz bellek uyarısı gelmesi de yaşanan problemlerden biri. Genellikle hatalı mesh elemanı kullanılmasından kaynaklanır. Yani ince sac levha elemanlara katı mesh atılması veya kiriş elemanlara katı mesh kullanılması mesh yoğunluğunu arttırır ve analiz süresini uzatır. Analiz içerisinde cıvataların bağlantı elemanı olarak tanımlanması gerekir. Deformasyonu görmek istemediğimiz parçaların yüklemesini uzak yük kütle komutu ile yapmamız önemli bir faktör. Bu işlemlere rağmen sorun yaşıyorsak RAM miktarını arttırmak gerekir. Analizlerimizde RAM ve CPU yani işlemci gücünü kullanıyoruz.
Yapılan hatalardan birisi ise aceleci davranmak. Simülasyon ortamında seçimleri yaparken neden yaptığımızı bilerek ilerlememiz gerekir. Pratik yaparak ve literatür taramaları ile birlikte daha güvenilir sonuçlar alabilirsiniz. Aceleci ve ezbere ilerleme sonucunda programa küsebilirsiniz. Bu eğitim setinde SOLIDWORKS Simulation statik analiz bölümünü tamamlamış olduk. Eğitimle ilgili veya mühendis çözümleri ile ilgili yaşadığınız her sorun için bizlere iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz.